Ben sadece merak ettim.
Ya kardeşim herkes bir şey söyler. Bunu sen de çok iyi
Ya oğlum
Tamam.
biliyorsun değil mi?
şu şu ifşa mifşa muhabbetlerinin bir bitmesi lazım. Bak chat'e, chatlere de söyleyelim yani izleyicilere de söyleyelim.
Ya kardeşim bitmiyor bitmiyor. Her gün bir şeyini açıyor millet ya. Ya yarın bir gün Yakup açsa ben inanırım abi. Baksana potansiyel var.
Vallahi bende hiç öyle bir şey yok.
Adam aktifim diyor. Geziyor ortalıkta. Şimdi ne diyeceğim
Olabilir, adam yapmışsa
Doğru.
ben?
da yapmıştır. Ne yapalım yani?
Aktifim.
E aktifsen,
Ya ben Emre gibi şimdi abi ben pasif olamam
Bize ne?
aktifsen kardeşim o zaman sen yarın bir gün Emre'ye de aktifim dersin.
ki Emre gibi. Yani şimdi Emre gibi pasif olamam. Ben doğru söylerim. Aktifim ben.
Aha.
Tamam.
Her yerde söylerim.
Seni, seni Yakup T V yemin ediyorum var ya.
Bu da çok fena. Bu da bu da çok fena ha.
Hayda.
Hoppala.
Ya vallahi hoplatırım oğlum seni.
Hayda. Doğruyu söylemek yanlış mı oldu? Ben onu anlamadım.
Bak hele ya, Can'ı görünce nasıl gaza geliyor bu adam?
Gaza gelmek değil. Bazı şeyler gözükür Emre. Bazı
Bak.
Ya neyi gözükür
şeyler görünür.
Vallahi anlıyorsun ha.
ya Can, deli deli konuşma.
Anlar.
Canbequit harbi anlıyor ya.
Ya sen de var ya.
Bazı şeyleri insanlar doğruları söyleyemez.
Evet.
Muhammed gibi. Muhammed de. Muhammed de çok götürüyor arkada.
Oo, o da. O da.
Söylemez ama baba adam demez yani ben götürdüm. Ya baba yanlış anlama şu an Türkiye'nin en büyük fenomenlerinden birisin. Hiç ayıklamadın mı ya? Ya geç baba bu.
Yapmadım oğlum.
Ya baba geç bu ayıkları.
Hayır, ne işim olur, manyak mısın?
Tamam baba ben de şeyim. Ha tamam.
Mert Poyraz. Eyvallah arkadaşlar sağ var olsun.
E Can, senin üstüne atlayan yok mu dayı Amerika'da?
Tamam da ben zayıfım dayı. Çok zayıf bir insanım ben.
Yok mu?
Kardeşim bir şey diyeceğim.
Arabadan çıkmıyor ki nasıl bulsunlar onu?
Emre biz işimizde gücümüzde adamlarız.
Ne?
Bizim karıyla kızıyla işimiz yok.
Ha, <laughs> senin mi?
Bunu diyen sen misin?
Sen beni bir gün bir kadınla fotoğrafımı gördün mü kardeşim? Ben gördüm seni.
Gördüm, çok ifşaladım seni yan yana böyle uzanırken falan.
Ne var? Ya bırak şu montajı şopu.
Sen
Montaj değil lan, gerçekleri gösterdim.
Şopu montajı bir geç. Sen bana bir tane kadınla selfie çekilmiş bir yer. Ben sana elli tane gösteririm Emre.
Göstereyim mi?
Göster baba.
Tamam eyvallah. Silmedim zaten.
Türkiye'dekileri gösterme ama Amerika'dakileri göster.
Tamam, yabancı ülke zaten, tamam.
Tamam. Tamam gösterme dur dur.
Türkiye.
Şey mi?
Yan yana uzandınız var böyle.
Gerçek.
Ay dur dur ben şuna şunu soracağım.
Evet, göstereyim Yakup T V.
Emre sen o şeyi gördün mü ben spor yaparken?
Boş ver boş ver. Tamam açma ya. Üf, amına koyayım unuttum ya.
Ben spor yaparken yaptığı bir edit var, gördün değil mi onu?
Gördüm, olan bana oldu o videoda zaten.
Oğlum ayıp değil mi o? O ne ya Allah aşkına, hiç utanmadınız mı lan onu yaparken?
Olan bana oldu, milyonlarca insan izledi onu.
He?
Vallahi.
Baba bir şey diyeceğim.
O gün spor yap dedin, insan evladı gibi göstereyim dedim. Almışsınız adamın fotoğrafını koymuşsunuz. Utanmadan bir de paylaştırmışsın.
Ya Muhammed sen
Emre'yi Emre'ye arkadan geliyorsun onu mu söylüyorsun?
Ayıp değil mi oğlum? Saçma sapan konuşma. Bak ben kızınca
<laughs>
orada sen de olabilirdin.
da
Can, sen de olabilirdin.
Kanka çok ciddi bir şey söyleyeceğim.
kızınca da niye kızdın diyorsun. Ayıp oğlum ayıp.
Bak vallahi ciddiyim.
Ulan o ne?
Artık yapılan herhangi bir şeyi bana bağlamayın lütfen rica ediyorum.
Ya çıbanın başı vallahi sensin. Bütün o gençleri sen ayartıyorsun.
Bak yemin ederim ki o editle benim hiç alakam yok. Ben onu gördüm uyardım zaten arkadaşı dedim çok yanlış bir şey yapıyorsun.
Bir de kucak kucağa oturmuşsunuz.
Dedin.
Kucak kucağa.
Can bir de
Can sen.
Muhammed'i e, Muhammed'i yavaş çekimde git gel yapmışsın biraz daha hızlı yapmalısın dedim.
bir şey.
Bak.
Uyardım onu. E, yanlış yapmış editi.
Ya
Yani o yönde e, kızdım bayağı.
işte böyle veletlik yapıyorsun sonra da niye buna küstün deme.
Bayağı kızdım.
Rahat durmuyorsun oğlum. Adamın fotoğrafını oraya koymuşsun.
<laughs>
Arkadaşlar S S geldi. Can bir de göstereyim mi sana yılbaşında kadınlarla bir mekanda oturup öyle.
Evet gördüm.
Abi paylaşsanız da yok mu Allah aşkına? Paylaşın abi siz de.
Kardeşim açayım mı?
Oradan otele gitmiş. Otele, otele gitmiş. Bir de yok diyor.
Yani bize oynuyorsun ama iki tane kadınla yılbaşında
He,
Dayı bir şey diyeceğim bir dakika dur.
oturarak bir şey kutluyorsun.
Bir kadınla baba çok cahil adamlasınız.
ben de gördüm.
Bir kadınla bir erkek masada oturamaz mı?
Tamam da otele niye gittin kardeşim
Oturabilir ama sen varsan işin içinde.
Lan ne oteli Yakup boş boş konuşma bir kardeşim.
otele? En lüks dedin ki kadın için en lüks otel seçmişsin.
Ne oteli ya?
Çıktı ortaya.
Lan kim diyor bunları? Manyak mısınız oğlum siz?
Sen dedin sen kayıt var kayıt.
Aa, vay anasını.
Ya.
Irz
Bir de diyor
Emre göster.
düşmanı.
manzaralı aldım.
Altı boş olmasın Emre. Mikserlik yapma, göster burada. Neyi söylüyorsan.
Irz düşmanı. Bak ben biliyordum böyle bir şey yapacağını.
Arkadaşlar Instagram storiesinde bana Can'ın kadınlarla resmini atmıştınız.
Ya ha, öyle yapıyor öyle.
Ne olursunuz bana geri ulaştırsanız.
Bak.
Geri...
Yani bir tek ben böyle bir yapmadım biliyor musun Muhammed abi?
Ya kardeşim bir
Hiç yap.
Can var var. Kur'an çarpsın.
kadınla bir erkek oturamaz mı bir masada? Siz cahil misiniz ya?
Yakup sen tadım yap kardeşim, boş ver sen.
Siz şeriatçı mısınız
Oturabilirsin ama
En iyisini yapıyorsun.
kardeşim?
abi bana Instagram'dan
Aynen tabii ki.
Şeriatçı mısınız siz?
atmıştınız ya. Can'ın kızlarla.
Emre o eve attığın kadınların hesabı yok. Ben ağzımı açayım mı şimdi? Ha? Bana yazdığın
Sait
Açıyorsun zaten
kadın.
Murat teşekkürler kardeşim.
kardeşim.
Senin evinin içinde fotoğraf çekmiş kadın.
Açıyorsun zaten.
Haberin yok lan senin. Götünden burayı açsam bir daha giremem buraya sen. Sen ne anlıyorsun?
Lan yalan söyleme. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Aziz eyvallah. Yok böyle bir şey.
Yok öyle. Yok.
Yok.
Sen bir de sen bir de kadın mı ayırtıp bunu evine gönderin harbiden öyle bir şey yapması için?
Bir dakika dur baba.
Hayır hayır Muhammed.
Yok dedi değil mi?
Lan dur yok öyle.
Oğlum çok sıkıntı lan.
Var mı yok mu?
Bir dakika, senin evine gençler de gelmiş daha önce daha, değil mi?
Var mı yok mu? Bak ona göre. Sonra küfür olmasın. Var mı yok mu?
Evet geldi.
Evet evet.
Milleti evine gönderiyor adamı. Oğlum sen manyak mısın?
Dur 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 dur.
Var mı yok mu dayı?
Yok. Yok.
Yok. Tamam dayı bir dakika.
Tamam yapma yapma tamam boş ver boş ver boş ver yapma tamam.
Yok.
Ya varsa da var, tamam boş ver.
Yok yok yok.
Boş ver boş ver kapat, girme girme boş ver.
Nasıl yok?
Girme la girme, kapat kapat, yeşil ekranı kapat.
Yok yok ben inanıyorum yok.
Emre montaj yapmıştır baba.
Daha açamaz.
Var diyorsa var.
Montaj değil kanka. Montaj değil. Emre'nin şu an haberi yok.
Bırak işin gücün montaj senin, hayatın montaj.
Onu açsam tutar bana. Direkt tutar Emre. Emre nasıl biliyor musun? Neyse sonra anlatırım ya.
Nasıl?
Boş.
Ya algı yaratıyor. Yok öyle bir şey yok. Muhammed nasıl
Algı falan değil kanka. Algı değil.
Yani bak
insanlar oynuyor bak.
Vallahi.
oyunun çıktı Emre bak oyunun çıktı.
Ah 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 şu var ya şu.
Ya.
Ya bu arada çok kilo aldık beyler ya.
Çete nasıl oynuyor? Çete nasıl oynuyor? Oo.
Harbi şaka maka harbi şiştik ya. Amına koyayım.
<laughs> Ha
<clears throat>
Amına koyayım formayı.
şunu bileydin ha.
Bak formayı iki x'ler çaldım hala dar oluyor dayı bak hele.
<laughs>
Bak. Olmuyor üstüme.
Olmaz tabii.
Sen Eser Yenenler'e mi çıktın Muhammed?
Evet öyle oldu.
Hayırdır baba ne oluyor? Çıkıyorsun gidiyorsun şovlarına.
<laughs> Ne demek hayırdır?
Baba parayla çıkmış parayla.
Adamlar davet etti gittik Allah Allah.
Para verip çıkmış söylediler.
Baba ne kadar aldın bak burada paraları söylemezsen artık yeter, arama açacağım seninle.
Yo yo vallahi onlardan para falan almadım ya tamamen.
Çok kötü. Nasıl almadın? Lan manyak mısın?
Ücretsiz oğlum.
Niye para almıyorsun?
Tayyip peki.
Niye para alayım oğlum? Adamlar davet etmişler. Ben zaten eskiden beri seviyorum onu.
Oğlum adamlar senden prim kasıyor. Niye para almıyorsun?
Ya ne primi? Karşılıklı muhabbet sohbet ettik. Zaten Trend bire de yerleşti video.
Abo bu
Ama normalde
Güzel oldu.
kafayı yemiş.
alınması lazım galiba sağlam.
Lan alınması lazım, bu adam konuk gidiyor oraya.
Evet.
Evet.
Ya onların bana çok daha farklı e, konularda destekleri oldu. Buradan onların me- me- hayır menajerlerine saçma sapan konuşma lan.
Ha karı kız ayarlıyorlar tamam.
M- Buradan menajerlerine de çok e, teşekkür ediyorum.
Anlamadım ben.
Bana çok yardımcı oldular birçok konuda. Özellikle müzik konusunda bilmediğim birçok şey öğrettiler bana. E, benim için onlarla tanışmak bile birçok e, alabileceğim paradan daha değerliydi.
Devam ki atar mısın Instagram'dan?
Ya Muhammed ağzımı açtıracağım da Eser senle taşşak geçmiş orada. Tamam mı?
Aa,
Sen de para almamışsın. Adam üstünden prim kastı. Paranı alacaksın kardeşim. Benim şu kadar fiyatım var. Ben konuk oluyorum.
hakkını alacak. Heh,
Bu konuk oldum ben bu şova. Bana paramı ver diyeceksin Muhammed.
doğru. O olmazsa malzeme çıkmaz.
Gidiyorsun dönercide konser veriyorsun. Yanlış mıyım Yakup?
Doğru. O olmasa malzeme çıkmaz. Video olmaz.
Abi her şey para değil bence ya.
Çıkmaz abi, konuk sensin ya.
Biraz da
Evet. Yani orada abi
biraz da kendimizi ifade etmemiz gereken bazı noktalar vardı. O açıdan çok faydalı olduğunu düşündüm.
Şimdi senin videondan, senin videondan Eser, yanlış anlamayın beyler, bin doları götürdü cebe.
Sinan teşekkür ederim.
Bak.
Olsun.
Az, az para mı? Az az. Az ama.
Az para mı abi ya? Kaç tane asgari ücret ya?
Az tabii. Kaç yapıyor? otuz bin yapıyor.
Sen aldın mı? Ali Biçimler'den sen aldın Yakup T V.
He?
Geldiğin yeri unutma Muhammed.
Yok.
Geldiğin yeri unutma.
On, onlar yemek bile zor verdi.
Eyvallah Kayra.
Yemek yemek. Nasıl para alayım?
Abi ben geldiğim yeri falan unutmuyorum da mesele şu. Benim zaten öyle bir öyle bir ortama çıkıp bu linçlere karşı
Senin fiyatın yok lan, senin fiyatın yok Yakup T V.
Babacığım benim kalitem yetiyor kalitem.
benim bir cevap bir susun öyle konuşayım ama oğlum
Fiyatı ne yapacak?
Bir dakika beyler ya, bir dakika ya, bir konuşsun ya. Yakup çenene sokayım bu arada kardeşim.
ben bir konuşayım la baba ne oluyor o atlıyor atlıyor ben konuşamıyorum.
Susmuyor ki.
Çenene sokayım Yakup.
Benim e,
Ha, evet.
Rahat durmuyor ki Emre. Her, her dakika konuşturuyor.
hay bir e, vazgeçtim söylemiyorum.
Yok yok söyle Muhammed lütfen.
Konuş abi konuş sendeyiz. Konuş konuş. Hadi.
Ya bir de bunun tribiyle
Yakup
Oğlum söz hakkı vermiyorsun kardeşim, konuşamıyorum.
uğraşıyoruz abi. Böyle bir şey olamaz ya.
Trip yapıyor ya.
Trip çekiyoruz ya.
Ben oraya e, zaten amacım şeydi, böyle bir ortama çıkıp gelen linçlere cevap vereceğim bir ortam da lazımdı zaten. Orası da bunun tam yeriydi açıkçası. Yani bu benim için alabileceğim birçok paradan daha kıymetliydi bence. Birçok insana kendimi
Tamam da abi senin madara yapmışlar madara.
Ya sen zaten videoların izlenmiyor mu kardeşim?
Onu
Şu
Evet.
ya izleniyor kardeşim de şimdi farklı gözden, farklı bir ortamdan çok daha farklı olabiliyor.
an kendini açıklamıyor musun sen? Ee,
Yani farklı bir kitlenin de benimle ilgili fikir sahibi olması gerekiyordu bence. Şimdi benim kendi kitlem vardı eyvallah ama sadece kendi kitlem değil. Benim kitlem olmayan farklı iz- izleyicilere de ulaşmak istediğim için onların üzerinden kendimi ifade etmek istedim bir yandan.
konuştuğun şey de şey ya Emre, konuştuğun şey de kelepçeyi nasıl sallıyorsun? Vuruyorsun böyle. Bu ne? Bunu neye açıklıyorsun amına koyayım? Neyi açıklıyorsun?
Ya işte onun amacını açıkladım işte ne için olduğunu, neden yapıldığını, sosyal medyadaki e,
Kelepçeyi nasıl vuruyorsun? Böyle vuruyorsun. Saçma sapan şeyler.
iyi izlemişsin ha Can.
ne yapalım abi küfür mü edelim oğlum Allah Allah.
Zaten yemek de vermemişler zaten. Yemek yok,
Yemek de yok. Yemek de yok.
Ya yemek
Hiçbir şey yok.
içecek yok, hiçbir şey yok.
kafayı yemiş yemekle ya.
Yarrağı yedik.
Kuru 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 kuru.
Amına koyayım.
Sen nasıl bir adamsın Yakup ya?
İnsan der ki gel, gel abi bir misafir adabından hiç yok.
İki haftadır yokum. Yine başladı bu filler ya.
Yemek yok, içecek yok.
Ya sonuç olarak güzel oldu. Bence faydalı olduğunu düşündüğüm bir şey oldu. Birçok ön yargıları da kırmış olduk bence.
Tamam da abi aç açına oturun aç açına olur mu?
Çünkü
Nasıl bir?
aa adam konuş oğlum
Oğlum bak Testo da peşinde.
Ya
Yakup bu aralar çok sallıyor ha Testo'ya.
He?
Haberin olsun, adam bana yazdı.
<laughs>
Hayda.
Allah çarpsın seninle oynayacak ha bak. Gerçekte oynayacağım diyor.
Babacığım ben sallamadım. Gerçekleri konuşuyorum. Gerçekleri.
Bak adama çok şey dedin yani, yok yemek ısmarlamadı, yemek kötü falan.
Doğru ısmarlamadı yani.
Adamın adını şeye çıkarıyorsun ha Yakup.
Abi tamam da ısmarlamadı.
Haberin olsun yani.
Kendisi götürdü yemekleri ben yemedim. Gördün. Videoda görüyorum.
Valla bugün konuştuk dayı.
Muhammed Muhammed Alican Akyıldız teşekkürler.
Ee, bir dakika beyler.
Kayra teşekkürler.
Testo ile harbi bugün konuştum. Testo harbi senden sinirli bak.
Tamam.
Bu şeyini tavrını bir takın yani.
Abi sen de burada şov için yapma.
Amına koyayım bu ne ya? Herkese sallıyorsun. Twitch'e girdin oradan kovuldun. Buraya geldin yarrağı yedin. Sen nerede barınacaksın ha?
<laughs>
Kanalın kapatıldı ya.
ağzı durmuyor ki. Ağzı durmuyor. Sallıyor herkese.
Kardeşim.
Ya Twitch'ten ban yenir
Abi bak bak Hatay içiyle yaptım.
Mert Demir teşekkürler.
mi abi? Kanalı kapatılmış ya.
Bak bak Hatay sandık içiyle yaptım.
Eray'a sallamış.
Bir şey oldu mu? Bak adam düzgün efendi videomuzu yaptık bitirdik olayı. Ama testo
Ama seninle olan videoda sen biraz e, nasıl diyeyim? Bak Testo'yla ben de röportaj yaptım. Çok efendi bir çocuk.
tamam.
Gerçekten. Çok efendi yani.
E sana öyle yapmadı bana öyle yaptı abi.
Çok efendi abi. O adama sen nasıl laf edebilirsin ya?
Şimdi senin videoda ben de izledim. Sen biraz e, o kedi medi muhabbette gülüyorsun falan ya.
He.
O biraz ona sinirleniyor orada.
Ondan ya tamam da koymayabilirdi abi. Zaten canlı değil.
Asıl primi Yakup kasıyor ya onlardan, biliyor musunuz?
Ha.
Evet.
Aa bak gel buraya.
Mert Demir eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Tamam da babacığım zaten canlı değil.
Ya amına koyayım kedi. Bir dakika baba ya.
Zaten canlı değil.
Ya baba bir dakika dur.
kırk kez.
Amına koyayım. Kedi ölmüş. Kedi ölmüş orada.
Bak
Ya
Gülüyor. Ya,
videoyu alıyor bir de.
yarrak, yarrak gibi gülüyor orada. Yani neye gülüyorsun kardeşim?
Bak,
ya al işte prim kasıyor prim Can prim kasıyor.
Hayvan
ne
Bir dakika bir de
ölmüş. Can kaybetmişiz orada.
film abi, ben hayvansever dostuyum.
Sen neye gülüyorsun?
Hayvansever ne filmi?
bir de bunun şey var e, adam ya Ere n- ismi ne kardeşim? Abi görünmüyor mu ekrana o zaman yapma şunu.
Yani adam yapardı orada. Tamam kediyi gördü. Ölmüştü ölmüş. Niye videoyu alıyor?
Tayyip teşekkür ederim Tayyip Murat.
Niye kahkaha atıyorsun lan?
Ben kahkaha atmadım. Ben ona attım. Ben gördüm kediyi, ben gördüm.
Sadece sadece kedi değil sadece kedi değil gençler bir de şey yapıyor. Abi yapma ya. Bak bana küfür et.
Ya baba <laughs> bir haftadır yoktum. Kafam ne kadar rahattı. Yine geldik. Stres oldum ya. Allah var ya.
Şey var şimdi e, taştan dolayı konuşamıyorum ki. Adam e, bu yemek söylüyor tamam mı? Adam kıymalı pilav yiyor bunun gözü onda kalıyor.
Hı.
Onda da bana vermediği şikayet ediyor geçen gün.
Ya babacığım menü restoranta gidiyorsun. İstediğin yemeği söylesene. Ne orada tatava ketava yapıyorsun lan?
Evet yani güzel güzel yere götürdük babacığım. Yani ne olacak?
Sana diyor oğlum sana diyor zaten. İstediğin yemeği söyle ye diyor. Ne konuşuyorsun diyor oğlum sen.
Niye söylemiyorsun istediğin yemeği? Laf yapıyorsun adama.
Tamam da yemeği o götürdü o. Bana deseydi ben götürürdüm.
Söyledi söyledi. Testo'nun getirdiği pilavda kalmış gözü. Adam hani spor yapıyor ya.
Yok abi ne gözüm kalacak ya Allah kahretsin.
Allah belanı vermesin.
Pilavla kıyma yiyor diyor bana niye ondan vermedi diyor.
Ben de şey yapmam abi.
<laughs>
Bana deseydi ki en lüks yer neresi?
Beyler, Yakup gibi adamlardan korkacaksınız.
Götürürdüm. Aa,
Hayatınız boyunca.
Allah rızası için kardeşim yapma ya.
bu al geldi buradan ya.
Yakup gibi adamların yeri...
Abi mekan seçimi onda kaldı.
Bak bir dakika bir dakika. Yakup gibi adamlar gözü yere bakar, aklı yukarıdadır.
Eyvallah.
Primci.
Zirvedeyiz her daim. Allah razı olsun. Doğru söyledin.
Bak böyle şeytanlık düşünür böyle.
Simge Berkay teşekkürler.
Yok ben hep efendiyim, hep iyi.
Anlayamazsın Emre, anlayamazsın. Senin gibi gizli lobunya.
Şunu atın yayından.
Dur dur.
Şu, şu tacı atanı atın yayından.
Gizli lobunya, gizli lobunya.
Benim gibi ne?
Yayın, tacı atan.
Benim gibi ne?
Senin gibi gizli lobunya rolleri yaparlar işte böyle.
Aa, şovcu.
Rolcüler yani. Rolcüler yani.
Boş yapma.
Emre çok şovcudur. Emre çok şovcu.
Abi ben Emre'den şüpheleniyorum, açık konuşayım.
Geçti geçer.
Niye şüpheleniyorum?
Evet ben de şüpheleniyorum.
Atın şunu atın. Kim bu?
Kardeşim sen bekar adamsın. Bu eve niye kız girmiyor ben anlamadım.
He.
Seni ayağımın altına alır yürürüm bak.
Dodiş teşekkürler kardeşim.
Boş yapma.
Bak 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 taktı.
Bak ha. Şov işte şov.
Giydiği şeye bak abi, giydiği şeye bak.
<laughs> Film mi lan o? <laughs>
Seni ayağımın altına alır yürürüm.
Çok iyi.
Ha, şovunu yaptı.
<laughs>
Muhammed neye keyiflendin bu kadar birader?
Şovunu yaptı.
Şey güzelmiş terlik.
Yani çok gülme, ayrık dişin çok belli oluyor haberin olsun.
Eğitim yaptı. Eyvallah.
<laughs>
Ayrı diş.
Çok gülme yani.
Kardeşim atma şunu atma bak yayın yapmayayım mı kardeşim görünmüyor mu şurada ya? Yeter abi.
Ne geldik ya siktirin.
Atın şunu ya moderatörler kim o?
Oo.
Bir de Can kardeşim
Bir dakika durdurayım.
Atın abi şunu.
mekanı bana bıraksaydı seçimi ben de yapardım. Kendisi götürdü.
Ne seçimi ya baba?
Mekan seçimi. Deseydi ki sen biliyorsun burayı götürelim demedi.
Yemekte aman abi.
Gitti beni mahalle arasına götürdü. Ayıp değil mi ya?
Ya baba sen yemek çalmaya alışmışsın. Para verince zoruna gitti. Benim ağzımı açtırma uçarım şimdi sana.
Babacığım o değil o değil. Güzel yere götürmedi. İstanbul'da mekan mı kalmadı?
Ne güzel yer. Ne yere gitmek istiyorsun? Nereye gidecek?
Ha sen mekanı mı beğenmedin mi de?
E tabi abim ya nedir?
Niye oğlum?
Ama şimdi
Yani güzel video olsaydı.
Ne fark eder ya?
Testo bir dakika baba.
Hı.
Kadir eyvallah. Testo bu adama para verdi mi videoda? Bu da önemli bir şey.
Yok yok. Vermedi baba vermedi.
Lan fiyatı yok, fiyatı yok. Fiyat biçemiyor, fiyatı yok.
Ya dur geç oradan karşı ne yemek verdi ne para verdi.
Bana bir şey gelmedi. Haksız mıyım? Söyle.
Para niye versin adam ya? Seninle konuşuyor, görüşüyor insanlar.
Hakkın o ama ya. Sen para etmen ki dayı.
Hmm, niye versin diyor.
Para etmen ki.
Babacığım burada reklam başlıyoruz. Konuyoruz. Nasıl vermesin?
Ali Biçim verdi mi sana para?
Oğlum ben bu adamlar gibi yapsam var ya ben çok zengin olurum ha. <laughs>
<laughs> Zaten zengin oldu abi.
Vallahi para her şey para değil oğlum ya.
Daha ne alacak?
<laughs>
Ya kardeşim her şey para değil de dönerciye niye konsere gidiyorsun o zaman?
Ne?
Her şey para
He.
Oğlum açılıştı.
değil.
Konser değildi o.
Kardeşim bir tane sanatçı, sanatçının dönerci, zurna dürümcüde ne işi var kardeşim?
Dönercide müzik mi olur abi? Ne katacak? He, ne katacak?
Ya bak ben işte alışılageldik şeyleri
Ya ne işi var? Zurna dürüm yazıyor arkada, şarkı söylüyor. Ne işi
He.
tamam zurna hatta yetmiş santim de yazıyor.
var?
O ayrı konu.
<laughs> yetmiş santim.
Ee, konu o değil. <laughs> Kaşlara bak. Hayır cidden öyle <laughs> yetmiş santim zurna dürüm ismi. Şimdi şöyle bir şey var.
İşin gücün bu Muhammed. İşin gücün bu.
Ee, ben oraya açılış amaçlı gitmiştim tamam mı?
İşin gücün bu.
Bir de benim şöyle bir şeyim yok hani alışılageldik bir şey olmak yani her zaman herkesin yaptığını yapmak istemiyorum.
Ha.
Ben farklı şeyler yapmayı severim. Yani çok ultra lüks mekanlar olsun, çok kalabalık olsun.
Senin yılbaşında konserin niye iptal oldu kardeşim?
Beni, konudan konuya atlama şunu bir bitireyim sonra onu atlayalım.
Sinirlenmişsin orada.
Sorgu memuru. Sorgu memuru mu oldun başıma? Bir dur.
Çok atlıyorum bak, Emre'ye de geçen atlamışsın videoda gördüm. Haberin olsun.
Bu iş yapma.
Hmm.
Bak yapma.
Atlıyordu videoda,
Sal
Saçma sapan
atlıyordu.
bunu.
konuşma ya oğlum.
Diyor.
Atlıyordu.
Böyle iğrenç etler yapmayın.
İnçik yapıyordu, gördüm onu.
Bak o kadar da söyledim.
İnçik'i gördüm. İnçik gördüm.
Vallahi rahat dur. Bak Yakup'a Yakup'a bula.
Sonra sonra niye niye şey yapıyor engelliyor diyor. Bak bir dakika.
Tamam baba.
Ben orada konuyu anlatacağım.
Oğlum kaç yaşında adamsın, şu engelleme mevzusunu kaldır ya artık. Manyak mısın sen ya?
Sus lan o zaman düzgün davran.
Kaç yaşında adamsın?
Neyse.
Yaşında adam ol ya.
Onu ben sana söylüyorum asıl işte.
Vallahi billahi. Bir baktım sabah engellemiş.
Ha, ben sana söylüyorum onu.
Bir şey hazırlatıyor.
Amerika'da ikiz kuleleri patlattı ne, ne, ne saçma bir şey bu ya. Bu ne kadar saçma bir şey sen farkında mısın bunun?
Yani ona mı alındın? İki senedir bir sürü şey yapıyordu, ona mı alındın?
E tabi ne alaka oğlum cahil cühela çok lan. Adamlar El-Kaide ile bağlantım olduğunu sanıyor.
Kadir ev.
<laughs>
Harbiden sanıyor bak şaka sanıyor. Özelden mesajdan ve sana atayım.
Tamam da abi sabıka, sabıkanda yazmıyor mu her şey? Yazıyor. Ne yapacak?
Ya yok tamam da kardeş geldi adama ben herkese tek tek sabık. Gülme.
<laughs> Cahil çok dayı, inanan vardır ya.
<laughs> Senin ben var ya.
Bu adam var ya, seni gördüm herkese saldırıyor.
<laughs> Türkiye Türkiye bir gelsene sen sen bir gelsene buraya. <laughs> Sen bir gel buraya Allah aşkına sen bir gel.
Herkese sallıyor bu adam.
Kim?
Dayı ikiz kuleleri dur dur dinle.
Bu belediye diyorum sen.
İkiz kuleleri patlattın dedim ya, Allah çarpsın iki tane elli yaşında adam Konya'dan yazıyor. Dayı ne olur adresini at diyor, patlatalım diyor.
Aha.
Ay ben dedim ya buna da inanılmaz canım ne alaka arasını satayım Amerika.
<laughs> Vallahi inanıyorlar dayı vallahi.
Yazanlar oldu lan. Ben bir de şaka sanıyorum. Diyorum ki kardeşim tamam eğlendim yeter diyorum. E, şaka yaptığımı sanıyor lan diyor. Ses kaydı atıyor bana.
<laughs>
He, he ciddi söylüyorum. Saçma sapan.
Bu neydi?
Bu kadar olmaz abi ya.
Lan bir baktım delilenmiş bu.
Böyle
Beni ikiz kuleleri niye söylüyor? Ses kaydı bayağı sinirliydi. Cevap veremedim. Patlıyordu yani. Dedim ben gidip bayağı bu sinirli bayağı.
Artık o kadar birikmiş ki patlıyor.
çok farklı bir şey yani.
Hı.
Hani bu şekilde yaptığın zaman sen
Muhammed sinirliyken kaçacaksın abi. Konuşmayacaksın. Kaçacaksın abi.
sen beni beni bu şekilde hedef haline getirdiğin zaman sıkıntı. İş farklı bir boyuta gidiyor bu sefer.
Direkt kaçacaksın abi direkt. Baba e, Porto herhalde açmış mı yayın?
Adamlar bana yazıyor, küfür ediyor.
Bakayım olmadı ben çıkayım siz takılın biraz.
Kanka bir iki dakika çık, ben bir bakayım al, alabiliyoruz mu alamıyoruz mu sen al.
Tamam tamam. Tamam.
Ya Yakup sen de oğlum şu saçının rengini değiş, manyak mısın? Kızıla boyamışsın. Adam ol biraz.
Yakup yakında kilo konusunda sana yetişir.
Yok ya. Benim bir öngörüm, öngörüm.
Adam ol biraz oğlum. Adam ol biraz ya.
Yani
Adam ol
Çok almışsın çok
yüzde...
biraz.
Yakup.
Ha gel.
Amına koyayım parayı sen buldun sen yiyorsun. Keyif senin amına koyayım. Bak amına.
He he he. Kaçtı gitti İstanbul'a.
Karıları götür. Karıları götür arkadan. Yemeğe ye. Maytap patlat.
He, böyle bir dünya var mı ya?
Hayat sana güzel amına koyayım. Biz de burada yarrak gibi yayın açalım.
Biz, evet biz İstanbul'dayız.
Düştüğüm ortama bak ya kardeşim.
Bir tane bile yok. Olur mu ya?
Karıları arkadan.
Ulan ben gidip konser, bir dakika ben gidip konser yapayım. Denizli'de gezeyim, güzel bir ortamdan çıkayım.
Baba bu ne ya?
Geldiğim ortama bak ya.
Bak.
Bu adam nasıl hayat yaşıyor abi?
Abi önce selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
Ben anlayamıyorum ya.
Abi önce bir
İyi zaten nasıl?
Aleykümselam kardeşim.
selam verelim ya, bir Allah'ın selamını verelim ya.
Hayat sana güzel.
Aleykümselam.
Yüzündeki şu nura bak hele nasıl nur gelmiş yüzüne.
Parlamış parlamış.
Bir.
Parayı buldu ya nasıl nur gelmiş. Her gün tıraş oluyor ya her gün.
Vallahi öyle ya.
Abi ben bir şey söyleyeyim ya, güvenlikçi sen şimdi denize gittin, çöpleri toplamaya mı gittin, gerçekten konser vermeye mi gittin?
He.
Ben bunu özellikle bir senden duyayım.
Çöp de çöp kardeşim Allah aşkına ya hortu. Oğlum. Bak saçından saçından başından utan.
Ya doğru söyle, ya bana doğru söyle.
<laughs> Saçından başından utan kardeşim ya bu sözün en iyi yerini bulduğu kişi sensin bence bu hayatta.
Orada
Saçından başından utan ya.
ha, ha evet evet evet. Ergen kardeşlerimizle selamlaşmaya gitmiş. Tamam, ona geçelim.
Geçen beyler bir dakika durun bir şey söyleyeceğim. Geçen e, burada bir kızla tanıştım. Türk bir kız. Bayağı bir elit, güzel. Work and Travel öğrencisi. Beni de şeyi zannediyor böyle sosyal medyayı hiç kullanmıyor. Tanımıyor beni. Normal tanıştık. Abi Korto'yla videomu görmüş.
Abi atma şunu.
Korto'yla videomu görmüş. Kız bana yazmıyor o günden beri. Arkadaşlarım bunlarsa ben seninle görüşmek istemiyorum der gibi bir mesaj aldım yani.
Haklı haklı haklı.
Abi
Hortalı baksana.
Hayır bunun bu ara bunun bu ara
dedim ki kız yazmıyor. O günden
Niye haklı
yayınlardaki
beri bana yazmıyor kız.
peki Yakup T V? Bir saniye, niye haklı?
Yani yüzüne meymenet yok babacığım. Nasıl haklı olmasın? Meymenet yok, nur yok.
O günden beri bana kız yazmıyor. Bulamıyorum kızı.
Horto'yla Yakup birbirini düşünmek lazım şu an ha vallahi.
Evet ben de yazmazdım.
Fotoğrafı
Yani olmaz böyle ya.
Horto bu ne diyor ya?
yok, hiçbir şey yok.
Yani Horto'ya diyorum ki bir şekil şekil ver, şemal ver diyorum. Anten gibi uzatıyor saçını. Daha ne diyeyim ya?
Ya ben ben bir şey anlamıyorum yani.
Kavgada kavgada söylenmez.
O kız o kız ya Kürdür ya da ya ciddi diyorum ya
<laughs>
Yakup
Kürdür.
Babacığım elit diyor, elit.
kavgada söylemez Yakup yani. Ben olsam Horto'nun yerinde şu an çok farklı konuşurdum.
Yani hep ben gerçekleri anlatıyorum babacığım.
Ya Kürdür ya da engellidir.
O da biliyor, o da, o da, o da biliyor.
Sana sana nasıl bakıyor ben onu anlamıyorum.
Ben Horto'nun yerinde olsam çok farklı konuşurdum. Adam gene sabırlı konuşuyor vallahi.
Evet. Yani Horto'ya ben topluma bile almazdım ama gel gör ki İstanbul'da yaşıyor.
Yani bak Yakup Yakup T V sen evli misin?
Oha ne diyor? Ne topluma almazdın mı?
Evet. Evet.
Evli misin?
Ne arabaya ne otobüse hiç almazdım ama
Valla sen evli değilsin.
Ya
İstanbul'da yaşıyor.
Sen evde kalmışsın.
beyler ben size ne anlatıyorum, siz ne konuşuyorsunuz?
Ben karışmıyorum abi. Ben, ben karışmıyorum kardeşim.
Karı beni engelledi, cevap vermiyor diyorum. Bu zat yüzünden, bu aşağıdaki muhabbet kuşu
Bas.
Yapar yapar yapar.
yüzünden hayatımı, özel hayatımı etkilemeye başladı.
Yakup T V ben sana bir şey sormak istiyorum. Şimdi Filin dediklerini sana mantıklı geliyor mu?
Senin gibi bir muhabbet kuşu hayatıma girdiğinden beri kızlarla konuşamıyorum kardeşim, tamam mı?
Oğlum yeter lan.
Filin dedikleri sana mantıklı geliyor mu?
Modar şunu bir engelleyin. Bu kim ya?
Doğrudur babacığım. Yüzde yüz. Can yalan söylemez. Ben ona kefilim baba. Doğru söylüyor.
Oğlum atma atma. Abi yayın yapamıyorum bak.
Can doğrudur. Yani yalan hiç görmedim Can'da. Harbi doğru
Yakup
Bir dakika dur şu
söylüyor.
T V, Yakup T V sor
kim ya dur.
Bende yalan yok beyler, ben dobra
bakayım.
Evet.
adamım.
Yalan yok.
Yakup T V.
Ben de yana... Ya Muhammed yakışıyor. Bırak sen de şu şeyi çiçeği böceği ya.
Ya abi yok saç, ben tikim var kardeşim, atmasın şunu ya.
Yakışıyor kardeşim ya.
Hayır kardeşim, adını Lubunya tacı yapmışsınız zaten saçma sapan.
Yakup T V. Can'a sor bakayım.
Buyur.
Modlar ben göremiyorum çünkü tıklayamıyorum.
Can'a
Atsanıza mod, mod yok mu ya yayında?
Beyler bu arada e, yeni YouTube videosu yükledik.
Ne sorayım?
İzlemeyenler varsa Canbequit YouTube kanalından. Profilimde link var. E, Can Bekuit'te var ama bunda yok. Oradan izleyebilir. Neyse konuş Korto. Yarın.
Yakup T V.
Buyur.
Can'a sor bakayım. Fillerde mantık var mı?
Babacığım en akıllı hayvan fildir zaten. Nasıl mantık var mı diyorsun?
Ama akıllıdır, mantıklı değil.
Evet.
Çok mantıklı
Cahilsin cahil. Sen,
Aziz Taşkın attım
hareket ediyor.
sen muhabbet kuşu olduğun için tüm hayvanları zekasız zannediyorsun, tamam mı?
seni kardeşim, yakaladım.
Sen cahil bir adamsın.
Evet.
Filler kadar akıllı hayvan olmaz olur mu?
Bilmiyor, bilmiyor.
O kadar ağırlıkla yaşıyorlar.
Daha horto toy toy yolun başında.
O kadar ağırlıkla yaşıyorlar. Bir akıllı ol, araştır.
Yakup T V geceleyin rüyada
Dodiş eyvallah hocam.
O Taksim'deki eskortlardan çık.
Bak kral tacı ha bak ne güzel.
ter içinde kalırsın değil mi?
Eskortlarla görüşme artık.
Bak. Herkese yazıyor, herkese. TikTok'ta kız bırakmadı ya.
O değil Yakup, sen Horto'ya bugün niye bu kadar yürüyorsun ya? Adam bir şey demiyor sana.
Abi dün de öyle yaptı.
Hayda.
Horto niye bunun derdi ne? Ben senin olsam var ya şu anda.
Ya geçen polis arkadaşım var tutuklamış bunu.
Ya ama dur sen ortaya atlama Muhammed abim.
Allah çarpsın Muhammed.
Dur burada anlatıyoruz her şeyi. Dur ya.
Polis arkadaşım tutuklamış. Travestilerle konuşuyor yolda.
He, herkese yazıyor, herkese.
Geçen, geçen Taksim meydanda bir tane polis abimiz yanıma geldi.
Yeter ya.
Gel dedi buraya. Gittim dedi kimlik sorgulamasını yapacağım. G B T'ye bakacağım. Hayır dedi dedim. Niye? Sen dedi adam olmuşsun dedi. Amerika adam gönderiyorsun canı aldırmak için. Dedi.
Ya kimsin lan sen adam gönderi? Boş boş konuş.
<laughs>
Ha.
Sen kimsin?
Amerika nerede?
Sen bakkala bile gidemem lan.
Türkiye nerede?
Oha.
Ne adam gönderiyorsun?
Bak dinle dinle bak.
Boş boş konuşuyor da ağzımı açtırma beni.
Vallahi bak. Sen dedi sen dedi şey yap dedi.
Boş boş.
Bir, bir selam gönder dedi. Ben böyle moralim yerine geldi şimdi.
Ya Muhammed geçen
Ben de diyorum ne diyecek ya, ciddi ciddi anlatıyor var ya.
Ben var ya titip nasıl titreniyor?
yanıma Türk bir tane adam geldi ya, selam verdi. Herkes edit yapmış. Yok Korton'un adam falan. Bu kim lan, bu ne adam olacak? Sen kimsin lan? Çık git lan buradan. Ağzımı açtırma şimdi.
Daha sokağa çıkamıyor korkudan. Gelmiş Amerika diyor.
Boş boş.
He.
Bakkala gidemiyorsun lan sen. Ne adam gönderiyorsun Amerika'ya Amerika'ya?
Tabii. Ekmek almaya gidemiyor. Adamları yolluyor.
Horto, Horto Yakup sana ultra yürüyor bu akşam baba.
Biliyorsun.
Abi tamam ya bir değil iki değil ben bu
Hayda.
Çok müthiş yürüyor yani böyle.
Ya yok canımı sıkıyor. Yok adam gönderdim. Yok ajan.
Evet evet. Horto hep böyleydi.
ya sen sen ne konuşuyorsun Yakup T V?
Korkuyor.
Sen sus orada bakayım.
Zaten Horto buluşmada da kaçmışsın. Haberler geldi, kayıtlar var. Her yerden kaçıyorsun babacığım.
Amına koyayım bir haftadır yoktuk
Bak
Oha.
yine geldik dellendik ya.
benim gibi olacağım, benim gibi.
Vallahi var ya.
Az önce teşekkür ederim.
Her yerden kaçıyorsun.
Abi sana bir derdim yok. Benim canla derdim var. Sen niye ortaya giriyorsun?
Baba bende niye derdin var senin?
Sana ultra yürüyor baba.
Hayırdır ya?
Sen, sen ne diyorsun? Sen yerinde olsam çok farklı konuşurum.
Benim eski babacığım. Ben gerçeğin yanındayım, gerçeğin.
Sen gene sabırlı davranıyorsun Horto yani ben.
Horto kardeşim. Ben gerçeğin yanındayım.
Tabii gözünü çıkardı dur. Dur.
Ha, ha, ha.
<laughs> Tamam kabul edip sizi birbirimize düşürmeye çalışıyordum sabahtan beri.
Bak ya bitti.
Baba şaka bir, bir dakika Muhammed bir Muhammed bir araya girme.
Kabul ediyorum. <laughs> Yakalandım. <laughs>
Devamlı araya girmeyi seviyorsun da. Bir dur. Araya girme bir.
Biz burada ciddi konuşuyoruz.
Yok ben söz, sözlü olarak araya girmeyi seviyorum.
Araya
Araya seversin sen girmeleri falan çıkmaları.
Sözlü olarak, sözlü olarak.
Girmelerini izledik senin, tamam mı? Geçen bir açıklama yapmışsın zaten.
Ne?
Korto sen kaç aydır Taksim'desin birader?
Yani yirmi sekiz gün falan olmuş.
Ya siktir lan, daha geçen yirmi sekiz dedim.
Daha fazla, daha fazla.
Senin
<laughs>
Evet.
bir buçuk aydır sen Taksim'de geziyorsun.
<laughs> Siktir lan diyor.
İstanbul'da girmedik çıkmadık delik bırakmadı. Bak bu adam var ya aşağı.
Evet.
O konuda doğru. Vallahi İstanbul'u var ya anasını ağlattı adam. Abi bu kadar hızlı takılanı ben görmedim.
Sen ne lan böyle?
Her gece bir yerde, her gün bir yerde bu adam ya.
Ben de görmedim.
Ben yarın yarın Yakup T V yanına gidiyorum.
Oğlum bak ben soğuklu olacaksın ha. AIDS olacaksın. AIDS. AIDS olacaksın.
Bak bir de gece kulübüne gidiyor beyefendi. Gece kulübüne.
Şeye de gittim abi.
Vay vay vay.
Bir de önlem de almıyor.
Güven'e de gittim ha. Güven'e de gittim.
Poşet tak diyorum. Abi poşet takmam ya. Sevmiyorum abi diyor.
Oo.
Ya kardeşim önlem al önlem.
<laughs> Hasta olsun yani.
Önlem.
Hasta olacak.
Ben ben yarın Yakup T V
Ne diyor oğlum bu ne, ne diyor? Ne önü ne arkası ya?
Ya kardeşim
Babacım hastalık önemli. Sağlık bu.
bu adam takılıyor full.
Yakup T V ben yarın misafirim geleceğim.
Muhammed ne yapıyor İstanbul'da bu adam?
Kabul ediyor musun?
Babacım ben sivrisinek firavun alamıyorum. Türk alıyorum. Türk, Türk.
<laughs> Oo.
Sen Türk müsün? Nasıl alayım?
Oo.
Çok acayip bir şey oldu.
Yakup iki dakika bir çık da dayı, bir kadın alacağım ya. Alacağım seni birazdan.
Tamam. Hadi görüşürüz yayına.
Tamam baba. Alacağım.
Yakup görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz.
Ben sana söyleyeceğim.
Az ya az.
Ben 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 söyleyeceğim.
Dodiş teşekkürler kral.
Söyleyeceğim söylerim var ya sen.
Oğlum bak Özgür
Vallahi
Yakup sana çok fena
falan
var ya bu adam.
yürüdü.
söylemiyorum.
Horto çok müthiş yürüdü yani.
Çevremdeki adamlar devamlı.
Abi bu adam bu aralar ne oluyor ya?